Hocam nasılsınız?
Merhabalar hocam.
Hoş geldiniz.
İyidir, sen nasılsın? Hoş bulduk.
İyiyim. Biraz ara verdik yayınlara. Biz de her gün yayın yapıyorduk bir ara. Şimdi haftada bir iki yapıyoruz hocam.
Ha,
Biraz paslanmışım, bu atalet konusunu konuşmuştuk hani kariyerde. Burada da bir atalet oluşmuş. Ee, her şey için hazırlıklı olmak lazım. Yapay zeka belki yardım ederdi hocam. Ne dersin? Bugün hem yapay zekayı, kariyeri konuşacağız.
yapay zekanın yardımcı olması iyi de aynı zamanda kötü bir haber de. Fazla yardımcı olursa aslında yani ana işi yapacak olana ihtiyaç var mı acaba? Yoksa bu işi yapay zeka hallediyor mu falan gibi bir durum da söz konusu.
Değil mi? Yani <clears throat> bugün hocam, Mustafa hocam hoş geldiniz tekrardan. Katılımcılarımıza da söyleyelim. E, yapay zeka ve kariyere etkisini konuşacağız. Belki bundan sonra da e, biraz arkadaşlar şeye doğru gideceğiz. İşte makine öğrenmesi, derin öğrenme. Aslında bu teknolojiyle birlikte hem insan kaynaklarının değişiminin kesişim alanlarını belki ben naçizane bahsedebilirim.
Hı hı.
Hoca da zaten yapay zeka konusunda uzman, e, Mustafa Hoca. O konuda karşılıklı böyle bir Turing testi mi yapsak hocam? Ben miyim acaba gerçekten? E, yapay zeka mı? Burada kim konuşuyor? O testi de geçmişler. Ne dersiniz? O testten mi başlayalım? Yapay zekanın ne olduğundan başlayalım. Size açıkçası ben birazcık daha bırakmak istiyorum bu yayında.
Hı hı. Yani yapay zeka deyince çok farklı şeyler anlayabiliyor insanlar ve genelde de güçlü yapay zeka, zayıf yapay zeka diye bir ayrım var.
Hmm.
Yapay zeka deyince insanlar güçlü yapay zekayı konuşuyorlar doğrudan. Yani işte bilinç geliştirecek, dünyayı devralacak falan böyle üstün insan, insandan farklı bir şeye doğru gider mi vesaire. Öyle şeyler söz konusu oluyor. Hep böyle felsefi, ütopik, hani filmlere konu olan konulara doğru kayıyor olay. Ama bir yandan da zayıf yapay zeka aslında sürekli hayatımızın içinde. Her an giderek daha fazla alanda zayıf yapay zeka kullanılıyor.
Hı hı.
Mesela bindiğimiz arabalarda onlarca yapay zeka var. Hani biz böyle kendi kendini süren araba falan diye bakıyoruz olaya. Hani kendi kendini süren arabayı ancak yapay zeka gibi görüyoruz. Halbuki şu an herhangi ortalama bir yeni araçta onlarca yapay zeka zaten aktif olarak çalışıyor. Ya da cep telefonlarımızda belki yüzlerce yapay zeka aktif olarak çalışıyor. E, bu zayıf yapay zeka yani spesifik bir amaçla, tekil bir amaçla eğitilmiş olan ve bir işi çok iyi yapan küçük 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 yapay zekalar. Bunlar aslında hayatımızı dönüştürecek olan konular bunlar. E, ama işte yapay zekanın tanımını önce bir şey yapmak lazım, belki konuşmak, düşünmek lazım.
Hı hı.
O tanımda çoğunlukla anlaşamadığımız için yani insanlar çok farklı şeyler anladıkları için birbirleriyle aynı şeyleri konuşmamış oluyorlar aslında. Mesela hocam yapay zeka denilince senin aklına gelen ne? Nasıl bir şey düşünürsün yapay zeka olarak?
Ya benim aklıma kötü bir örnek olarak şey geliyor. Bu chatbotlar geliyor ilk olarak.
Hı hı.
Mesela Turkcell'in işte başka markaların chatbotlarına sorular soruyorum. Beni çok çabuk hemen başka bir sayfaya atıyor. Halbuki birazcık beni bir hoş görse, birazcık orada ısınma turları atsak birlikte. Hani o turlarda çok. Mesela benimle konuşan bir şeyi ilk olarak anlıyorum. Kendi sanki düşünüyormuş gibi. Hani arkada bir e, VLOOKUP değil de hani düşey ara fonksiyonu hemen şunu gördüm bunu yapayım değil de çoklu mantık anlamaya çalışıyorum. Yani buna hani fizyolojik de deniyor, belirsiz mantık deniyor. Ama düşünebildiğini, benimle birlikte tepkilerime her tepkimin belki ses tonuma göre farklı cevap verdiğini umduğum bir şeyden hani benim aklımda böyle bir şey var.
Hı hı. Hı hı. İşte bu biraz hafiften güçlü yapay zekaya doğru kayan bir şey.
Hmm.
Mesela şu an chatbotları düşündüğümüz zaman chatbotlar aslında şey değil. E, yapay zeka pek kullanmıyorlar çoğu zaman. Hazır bir takım kütüphaneleri var, belirli sorular var, o sorulara verdikleri karşılıklar var.
Hı hı.
Aslında çok basit, kural tabanlı, pek öğrenen bir yapı olmayan bir şekilde çalışıyorlar. Ama onlar da şu halleriyle yapay zeka. Ben yapay zekayı şöyle tanımlıyorum temel olarak. Ee, insan gibi çevreden veri toplayan, yani bir konuyla ilgili oluşan verileri toplayan. Hani oraya bir insan koysaydım verileri toplayacaktı. Aman hocam, yapay zeka derken seni kaybetmeyelim.
Pardon hocam. Biz kendimiz gitmeyelim. Böyle şeyler de oluyor. Doğru söylüyorsun. Yani verileri dışarıdan toplaması önemli bir şey. Yani en büyük sorun da burada değil mi?
Bir veri alıyor olması gerekli. Hani veri alıyor olması lazım. O verilerle ilgili karar veriyor olması gerekli. Hani bu verileri analiz edip onunla ilgili bir karar vermesi gerekli. Ve o kararla ilgili de eyleme geçiyor olması gerekli. Yani insan gibi veri topluyorsa, insan gibi onunla ilgili bir karar alıyorsa ve insan gibi eyleme geçiyorsa ve biyolojik bir varlıkta değilse, yani bir hayvan, bir bitki, bir insan, bir mikroorganizma falan değilse bu yapay zeka. Temel olarak tanımını böyle ifade etmek mümkün. Ama böyle ifade edince önce ne dersin hocam? Bu tanımda uyuşuyor muyuz? Mantıklı gözüküyor mu?
Yani çok zeki olan kısmı herhalde bu gözüküyor yapay zekanın. İş zekasında da çok zeka arıyor ya insanlar. Oralara gidiyorum biraz.
Hı hı.
Yapay zeka, iş zekası falan. İş zekasında da aslında çok bir zeka yokmuş gibi ama yapay zeka kendi verisini bulsa, bununla ilgili aynı bir insan gibi onları bir analiz etse ve bir sonuca varsa uyuşuyoruz bu konuda.
Tamam. Şimdi işte bunu ne kadar yaptığı konusu. Mesela yapay zekanın tanımındaki bir şeyde bir unsur da şudur.
Hmm.
Ne ki şu ana kadar yapılabildi o yapay zeka değildir. Ne ki henüz yapılamıyor o yapay zekadır diye bir tanım da var. Yani bazı insanlar tanımı böyle düşünüyorlar.
Güzelmiş.
Hani bir şey ya şu anda yapılamıyorsa ha o yapılırsa o yapay zeka olur diyorlar. Yapıldığı zaman da ya o ne ki ya şöyle yapıldı böyle yapıldı falan o artık yapay zeka değildir falan gibi bir olaya geliyor olay. Ee, benim tanımıma göre düşündüğümüz zaman yapay zeka aslında yeni bir şey değil.
İnsanlar çok uzun zamandır yapay zekayı kullanıyorlar, yapıyorlar, üretiyorlar. Mesela tuzak sistemlerini düşün hocam. Herhangi bir kuşu, bir ayıyı, bir domuzu vesaire tanımak üzere ayarlanmış bir tuzak sistemi. Orada bir nesne, canlı olmayan bir takım yapılar var. Onlara işte belirli şeyler öğretilmiş insan tarafından. Yani neye nasıl tepki vereceğine göre bir sistem kurulmuş. Mesela oraya bir kuş konduğu zaman tetiklenmiyor ama hani bir ayıya benzer ağırlıkta bir şey geçtiği zaman tetikleniyor. Ya da domuzun hareket stilinde bir hareket stilini algılayabilecek şekilde kurulmuş yapı. Çevrede ulaşan, oluşan veriyi o anlamda analiz ediyor, karar veriyor ve tetikleniyor. Böylelikle hani domuz geçtiği zaman çalışan bir tuzak olmuş oluyor. Bu anlamda mesela en basit örneği şey şamandıra sistemi. Yani işte tuvaletteki rezervuardaki, su rezervuarındaki şamandıra sistemi düşünün mesela. Orada ne oluyor? İşte kullanıldı su, su akmaya başlıyor, dolmaya başlıyor. Şimdi şamandıra suyla beraber yükseliyor. Böylelikle aslında veri toplamış oluyor. Suyun yüksekliğine kadar bununla ilgili veri toplamış oluyor. Bir seviyeye geldiği zaman o artık yeterli diye düşünüyor. Tek bir kuralı var, dinamik değil. Hani yeniden öğrenmiyor ama sabit bir kuralı var ve o kuralı takip edebiliyor. Su bu seviyeye geldi mi diye. Ve o seviyeye geldiği zaman çubuğu akışı geçiyor, kesiyor. Yani suyun akmasını durdurmuş oluyor. Bakın ne yaptı? Veriyi topladı. Veriyle ilgili bir karar aldı ve o kararı uyguladı. Aslında bu bile bir yapay zeka. Yazılım projelerindeki kural engine'i, rule engine kullanan, kural motoru kullanan, arka planda beş, on, yirmi, otuz tane kurala göre karar veren ekranların hepsi de aslında bu anlamda yapay zeka. Yani e, bu pek çok şu anki uygulamanın giderek daha fazla yapay zekayı kullandığı anlamına geliyor. Mesela şeyi düşünün, arabalarımızdaki yapay zekalar.
Hı hı.
Otomatik vites. Otomatik vites bir yapay zeka. Şartlara göre karar veriyor. Ne zaman hangi vitese geçeceğine kendisi oluşan verilere göre karar veriyor ve uyguluyor. Vitesini değiştiriyor arabanın. Ben otomatik vitesin yapay zeka olduğunu şeyde anlamıştım. Bir ara işte şirket aracı olarak çok enteresan bir araç vermişlerdi. Böyle şey biraz gecikmeli alıyordu gazı.
Hmm.
Yani otomatik vites ama şimdi bu, e, ayağını frenden çekiyorsun, vites harekete geçmiyor araba. Geçmedi diye sen gaz veriyorsun. O arada o da gecikmeli olarak gaz veriyor. Araba şahlanıyor falan böyle. <laughs> Yani hani çalışmayan haliyle beraber gördüğün zaman onun çalışan hali gerçekten yapay zeka olduğunu takdir etme imkanı doğuyor. Şimdi bunları da yapay zeka olarak gördüğümüz anda işte iş farklılaşıyor. Yani yapay zeka şu anda yaygın olarak hayatımızın içinde var.
Hmm.
Ha bunlar sabit kurallara dayalı yapay zekalar. Ha biraz gelişmişi de ne? Makine öğrenmesine dayalı yapay zeka. Yani hani sabit, fixed kurallar değil, gelen veriye göre öğrenen, belirli aralıklarla o öğrenmelerini yeniden tetikleyen, diyelim ki ayda bir, günde bir vesaire yeniden öğrenen mekanizmalar.
Hı hı.
Ama buna zayıf yapay zeka denmesinin sebebi ne? Tekil belirli bir amaçla çalışıyor olması. Mesela diyelim ki Amazon'da kitap önerisi. Hani sen bir kitap seçtin, o kitabı seçenler şunları da seçiyor falan diye altta bir öneri getirecek.
Hı hı.
Zamanında Amazon'da bunu editörler yapıyormuş. Bir editör kadrosu varmış bunu yapan. E, ama sonra birileri e, bunu teknik olarak şeyle yapmaya başlamış. İşte e, makinayla, yani bilgisayar algoritmalarıyla bunu önermeye yönelik çalışmalara başlamışlar. Bir süre aslında ikisi beraber çalışmış. Yani insan önerileri, makine önerileri birbirleriyle rekabet etmişler. Ve bir noktadan sonra artık tek bir editörü bile çalıştıramayacak bir duruma gelmiş Amazon bu anlamda. Çünkü makinaların önerileri insanların önerilerinden çok daha isabetli bir şekilde gerçekleşmeye başlamış. Yani çok daha düşük maliyetle, işte özel hakları yok, bilmem neleri yok, gece çalışmam demiyor, mesaim şu kadar demiyor falan. Hani işte şey ben kıdem aldım, işte üç senedir çalışıyorum, bir zam olmayacak mı, artık ünvanım değişmeyecek mi diye bir şey demiyor falan. E, dolayısıyla çatır çatır makina orada insanın yaptığı işi yapar hale gelmiş mesela. Bu çok güçlü bir yapay zeka değil.
Şimdi değil mi? Hı hı hı. Şeyi düşündüm hocam. Şimdi e, geçen bir belgesel izledim. Bugün de bir devamına baktım. Bill Gates'in hayatıyla ilgili bir belgesel var. Orada da Bill Gates'in çocukken bir hızlı bisiklet kullandığı konusu var. Aslında en büyük etkinin e, kariyerinde bu olduğu falan da söyleniyor. Yani çocukken de hiçbir şeyden korkmazdı. Hani hep böyle yetkinlikleri falan konuştuk.
Hı.
Bayır aşağı böyle üç tekerle bisiklette çok hızlı giderdi diyorlar. Ama bir konu daha bizim konuyla kesişen bir konu aslında optimizasyon. Yani optimize etmek için aslında veri analitiğini bizler hani kullanmaya çalışıyoruz insan kaynaklarında veya başka alanlarda ya da satışta, C R M tahminlerinde. Optimizasyonla ilgili Bill Gates ve arkadaşına gelen e, ilk proje şey ders programları. Ders programlarının belli kısıtları var.
Hı hı.
Diyorlar ki bu dersten sonra bu ders olmaz. Bu dersi alan bunu alamaz. Bunu almayan bunu alamaz. Ve bin altı yüz öğrencinin sanırım bir anda böyle on günde bu işi bitirmeye çalışıyorlar iki haftada. Ve bunu ilk bir programla yapıyorlar. Ve insanlar bunun için ya kağıt kalem kullandıkları dönemden bahsediyoruz. Altus sanırım ya da Altair mı? Öyle bir bilgisayar seksen sekiz on sanırım. Onunla birlikte ilk defa bir kod yazarak bunu çözüyorlar. Birazcık optimizasyon da e, yapay zekanın konusu gibi değil mi? Robotic Process Automation'la e, konuşan bir süreç değil mi hocam?
Hı hı.
Ne dersiniz? Biraz kariyere de aslında R P A ile birlikte, Robotic Process Automation'la birlikte de etkisi yok mu? Ne dersiniz?
Ee, burada üç şey var ya, dört tane soru tipi var hani e, işte veriden istediğimiz sorular anlamında e, işte ne oldu, neden oldu, ne olacak ve ne yapmalıyım?
Hı hı. Ne olacak?
Şimdi bunun ne oldu kısmı iş zekasının kısmı. Olan durumu raporluyor zaten.
Hı hı.
Büyük ölçüde iş zekası, segmentasyon gibi konularda iş zekası yeterli gelmiyor. Biraz üstüne makine öğrenmesi de gerekiyor. İşte ne, neden oldu ve ne olacak konuları makine öğrenmesinin konusu. Yani olan bir durum var, gerçekleşmiş. Mesela bir kampanya yapmışım, insanlar evet hayır demiş. Ya da iş görüşmeleri yapmışım, bu görüşmelerin sonucunda olumlu olanlar olmuş, olumsuz olanlar olmuş. Acaba hangileri niye olumlu oldu, hangileri niye olumsuz oldu? Bunu inceliyorum diyelim ki. Yani insanlar karar vermiş ama tam açıklayamıyorlar neye dayalı olarak karar verdiklerini. Veriden bunu çıkarmaya çalışıyorum. Bu neden oldu sorusu makine öğrenmesiyle öğrenilebiliyor. Ne olacak sorusu, mesela bir kişiyle görüşme yapacağım, henüz yapmadım. Geçmiş görüşmelerden öğrendiklerimle bu kişiyle ilgili değerlendirme sonucu ne olur? Onu önceden tahmin etmek. Bu da yine makine öğrenmesinin konusu. Yani makine öğrenmesi belirsizlik tahminini yapmaya yarıyor. Yapay zeka da ne yapmalıyım sorusunun cevabı aslında. Yani neden oldu ve ne olacak soruları ile ilgili yeterince öğrenme yaptığım zaman, o zaman kuralları üzerine yazarak şöyle durumda şöyle yap, şu olasılık şununla şunun arasındaysa böyle yap falan gibi şeyleri bir çerçeveleyip bir yazılım haline getirerek ne yapabiliyorum? Artık olayı yapay zeka haline getirmiş oluyorum. İşte e, genel olarak hani şu durumda bunu yap, bu durumda bunu yap diye tarif edip iş yaptırdığım herhangi bir şey yapay zeka. Bu anlamda robotic process automation da bir yapay zeka mesela. Ama bu daha şey olabilir, az akıllı olabilir, çok akıllı olabilir. Nasıl az akıllı olur?
Hı hı.
on beş tane kural yazarım, sabit kurallar, ona göre çalışıyordur. O zaman az akıllı olur. Hani konuştuğun zaman çok tatmin etmez seni. İşte biraz aykırı bir şey söylesen offside'a düşer falan. Daha çok akıllı olması nasıl olur? Bu kuralları dinamik olarak öğrenmeye başlarsa. Yani arkada makine öğrenmesi, bir iki makine öğrenmesi modeli onların öğrendikleriyle çalışırsa biraz akıllı olmuş olur. Eğer arkada yirmi otuz kırk tane belki daha fazla makine öğrenmesi modelinin çıktılarını, tahminlerini kullanıyorsa o zaman bir hayli akıllı hale gelir.
Ve o zaman şeyi ayırt edemeyebiliriz hani. Hakikaten bunu bir insan mı yapıyor, bir makine mi yapıyor ayırt edemeyebiliriz. Şu an bile yapay zekanın çeşitli kullanımlarında hani bu bunu bir insan mı yapıyor yoksa bir makine mi yapıyor pek ayırt edemiyor durumda insanlar. Hani biz genelde şey Turing testinde falan şey düşünüyoruz. Hani oturup geniş geniş muhabbet ediyoruz da anlıyoruz o biz yani bir insan mı değil mi falan olgusunu.
Hmm.
Ama çoğu zaman muhatap olduğumuz insanlarla geniş geniş muhabbet etmiyoruz. Bir işimiz var, o işle ilgili konuşuyoruz. Mesela arıyorum işte bilet rezervasyonu yaptıracağım, soracağım edeceğim şey belli. Hani tutup da Tolstoy'un bilmem nesini sormam o insana yani. Hani işimle ilgili bir şeyler yapmak istediğim işle ilgili bir şeyler sorarım. Bu anlamda aslında o kısıtlı alanda karşımda insan mı var, makine mi var anlayamayacak hale geldiğimiz çok şey var. Mesela az önce söylediğim Amazon'daki kitap önerileri. Ya o kadar iyi öneriyor ki hani bunu bir editör olsa o kadar iyi öneremez. Editörün benim ihtiyacımı tahmin edecek, edebileceğinden çok daha iyi bir şekilde tahmin eden bir yapı var. Dolayısıyla insan mı yapıyor yoksa insan dışında bir şey mi yapıyor anlayamıyorsun. Mesela müzik bestesi. Şu an hani bir besteyi insan mı yaptı yoksa yapay zeka mı yaptı? Yani usta bir insan bile kolay kolay ayır, ayırt edemiyor bunu. Dolayısıyla Turing testini bence kapsamı daralttığımız anda pek çok yerde geçti makine öğrenmesi ve yapay zeka.
Hı hı.
Ve e,
Bu Turing testiyle ilgili de hocam şeyi e, çok şey var hani insanların kafasında beş dakikalık bir test herhalde değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Hızlıca bir insan mı değil mi diye yüzde otuzun üstünde sanırım belli bir orandan fazla alırsa, ayırt edemiyorsa kişiler sohbet ettiği zaman bu testi geçiliyor. Uzun süre geçilemedi. Ama felsefi, hani biz geçmişte makine öğrenmesi, felsefe, belki ileride tarihle de bağlarız bu konuları. Felsefik tartışmalara baktığımızda da Turing testiyle de ilgili çok fazla eleştirel konu var. Hani bir hep verilen bir örnek vardır felsefe kitaplarında. İşte Çinli bir bir insanı düşünün, Turing testine sokacaksınız.
hı,
Çince bilmeyen birini düşünün. Eline bir kitap verdiniz ve oradan zamanla Çince'ye Çince sorular soruyorsunuz ona. O kitabı açıp bakıp öğrenebiliyor. Ama o kitabı açarak, Çince bütün e, bilgilerin olduğu bir kitabı açarak beni bir kolye koyduğunuzu düşünün. Ben size Çince bütün cevapların olduğu bir kitaptan cevap versem de aslında Çince bilmiyorum. Sadece o kitabın yönergelerini yapıyorum gibi bir eleştiri de var. Buna ne dersiniz? Sizin mesela hocam, yani bu konudaki yapay zeka, bunun hani bu kitap ve Çince örneği gibi. Yani ben kitaptaki şeyleri bildiğim için bir şeyi bilmiyorum aslında. Yani ben gerçekten Çince bilmiyor olabilirim ama size bir kitapla Çince cevap verebilirim. Şimdi ben Çince bilmiyorum. Yapay zeka açısından bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ne dersiniz?
çok net bir örnek olarak şöyle düşünebiliriz. Mesela duygu durumuna göre müzik önerisinde bulunuyor olsun.
Hmm.
Benim işte yüz ifademden, ses tonumdan, hareketimden, yürüyüş şeklimden falan duygu durumumu anlıyor Müziklerin de çeşitli özellikleri var. Bunları match etmiş. Yani beden işaretlerimle, yüz ve beden işaretlerim ve müziklerin özellikleriyle ilgili makine öğrenmesi de öğrenmiş ve tam benim moduma göre şey çalıyor.
Hı hı.
Müzik açıyor falan. Böyle biraz üzgünüm, hüzünlü bir şey açıyor. Biraz neşeliyim, ona göre bir şey açıyor falan. Vay be diyorum yani hani nasıl bir şey bu yani. Beni ne kadar iyi tanıyor falan. Halbuki alakası yok. Oradaki duyguları, duygulanmayla ilgili zerre kadar bir fikri yok. O makine çalışan bir ve sıfırlardan ibaret. Bir zevk algısı yok. Bir du- duygusu yok. Sizinle geliştirdiği bir arkadaşlığı yok. Size yönelik beslediği bir düşmanlık yok. Hiçbir şey yok. Duygu falan yok yani. Duygulanım yok çünkü. O sadece buradaki ilişkileri yakalamış, öğrenmiş, dar alandaki bir şeyi öğrenmiş ve do- o dar alandaki şeyle ilgili önerilerde bulunuyor. İnsan ona aslında zekayı atfeden, yani hani insandaki hikaye uydurma yeteneği, yetkinliği var ya, e, mesela küçük çocuklara bile üç beş yaşındaki çocuklara kağıt üzerine şekiller çiziyorsun.
Hı.
O şekillerle ilgili birkaç kare bir şey çiz, biraz hareket şeyi olan, iması olan falan. Orayla ilgili hikaye uydurmaya başlar çocuklar. İşte bu bunu kovalıyor, bu bundan şöyle kaçıyor, bu bunu buna karşı koruyor falan. Aslında o insandaki e, üstün yetenek, o hikaye uydurma yeteneği bize de yapay zeka ile ilgili böyle acayip hikayeler uydurma durumu veriyor. Yani makine öğrenmesi var, evet. Makine öğrenmesine bağlı olarak bir takım kuralları falan karmaşık bir şekilde de yazarak yapay zeka yapabiliriz. Ama bu yapay zekanın hiçbir şekilde bilinci yok. Yani bilinç dediğimiz şeyin ne olduğu konusunda zaten doğru düzgün bizim de fikrimiz yok. Yani işte ha,
Kendinin farkında olduğunu falan. Mesela böyle bir programlama, ya I B M'in Watson'ı var mesela. Hani bu arada hani izleyici arkadaşlara da birkaç öneri de verelim.
hı hı.
I B M Watson olabilir. Başka yapay zeka İ K ile de ilgili birazdan önerilere geçeceğiz ama orada mesela evdeki şeyleri söylüyorsunuz. İşte üç parça yemeğim var, ne yapayım diyorsunuz ama arkada bir karışım yapıyor ve size olası yöresel yemeklerin tarifini yapıyor. Ne olursa olsun bir şey çıkarıyor. Yani aslında çocuk örneğiyle benzer bir şey. İşte çocuğa da üç şey ver, bundan ne yapacağını sana hayal gücüyle bir şey söylesin.
Hı.
Belki saçma bir şey. Ama robotlar da bunu yapıyor ama daha çok bu bilinç konusunda e, böyle bilinçli zannedebileceğimiz bir robot. Mesela yani burada bizi izleyenler de hep beraber düşünsek. Gerçekten bir bankadaki mesela temsilciyle konuşmadan beni gerçekten ikna edebilecek bir robotu sizce hocam e, yakın bir zamanda görür müyüz? Ne dersiniz? Ya buradaki sorun ne? Yani bir duygu durumdan bahsediyoruz. Ne? Yani sizin de fikrinizi almak istiyorum bu konuda.
Bence kritik nokta şu, Bu Turing testine gerek yok. Yani Turing testinin o seviyede olmasına ge- gerek yok.
Hmm.
Turing testini şöyle yapabiliriz. Benim yaptığım işi bir robotic process automation ya da bir yapay zeka ya da işimin yüzde otuzunu bir yapay zeka yapabilir mi etkin olarak? Asıl Turing testi bu. Çünkü bu ne demek? Benim işimin ortadan kalkabileceği anlamına geliyor. Ve bunun cevabı çatır çatır evet. Üstelik de hani öyle çok aşırı zeki olmasına gerek yok çoğu durumda. E, çok daha düşük yetenekli bir takım şeyler, yapay zekalar yaptığımız işleri yapabiliyor. Bu da şunu gösteriyor aslında. Biz iş yaparken pek de zekamızı kullanmıyoruz.
<laughs>
Bilincimizi kullanmıyoruz. Yani daha çok böyle otomasyonda olan konular var. Tıkır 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 o otomasyonları yapıyoruz çoğunlukla.